Aman ikelle kelle canımız kara yelle Aman ikelle kelle canımız kara yelle Aman yelle yelle et bunu rollele Yelle de yelle kelle kelle, kelle paça Aman yelle yelle işte budur şarkı Yelle de yelle yelle kelle paça de kelle kelle fırında pişirir kelle fırında pişirir kelle bazen bazen mis gibi tuz çayda pişirir ama aynı kelle kelle canımız kara kelle ama aynı kelle kelle et bunu kellede de kelle parça kelle parça ama aynı kelle kelle işte geliyor yelle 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 işte geliyor yelle amani çelle çelle pek edeyle silinirmez kelle kelle de kelle kelle padişa amani yelle yelle kelle dekenler meyle yelle de yelle, yelle. Sözleri unuttum. Arkadaş